Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Jetpack Compose kullanarak uygulamaların üst kısmında bulunan barı, yani Top App Bar'ı nasıl oluşturabileceğimizi ve nasıl özelleştirebileceğimizi öğreneceğiz. Başlamadan önce içerikleri ilginizi çekiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre videoya başlayabiliriz. Top App Bar'ı oluşturmadan önce buraya scaffold yapımızı getireceğiz. Bu scaffold'ı ekrandaki sabit görünümleri e, oluşturmak için kullanıyoruz. İşte Top App Bar buna bir örnek. İleriki videolarda göreceğimiz Navigation Bar buna bir örnek. Biz bu videoda Top Bar'ı öğreneceğiz. Top bar yazdım. Süslü aç kapa virgül ve content süslü parantez aç kapa. Şimdi bu content yazınca burada bir hata verecek. Şu kırmızı yere gelip burada kırmızı ampule tıkladıktan sonra şuna tıkladığımda bu hata sönecek. Şimdi top bar'ı oluşturmaya gelelim. Top app bar yazacağım. Şu şekilde bunu buraya getireceğim. Burada benden bir başlık istiyor. Buraya text. İşte ne yazabiliriz? Jetpack Compose e, bar yazalım. Şurada da harfleri büyük yazdım ama çok da önemli değil bu. Şurada bir hata daha verdi. Yine buraya gelip kırmızı ampule tıkladım ve şuna tıkladığımda bu hata sönmüş oldu. Şimdi isterseniz uygulamayı çalıştırıp app barımızın, top app barımızın gelip gelmediğini görelim ve ardından devam edelim. Evet, top app barımız geldi ancak şu arka planla renginin aynı olması sebebiyle çok ayırt edilebilir bir durumda değil. Şimdi bunun rengini nasıl değiştirebileceğimizi görelim. Şuraya geldim. Color diyeceğim. Colors top app bar defaults nokta, şöyle neydi bu? Color yazarsam çıkar. Burada top app bar colors. Evet. Şimdi burada color e, container color'ı kullanacağız. Şurada hazır renklerden alabiliriz. Magenta olsun. Bir de title content color var. Bunu da yine hazır renklerden alalım. Şöyle color nokta ne olsun? Mavi olsun. Çalıştırıp yine görelim. Bu container color app bar'ın rengini temsil ediyor. Title content color da buradaki yazının rengini. Evet, gördüğümüz gibi buraya yazdığımız renkler buraya gelmiş oldu. Şimdi bu renkleri ben hazır renklerden aldım. Bunu kendi oluşturduğumuz renklerden almak içinse şurada res'e geleceğiz. Buradan values ve burada colors dosyasında kendi renklerimizi oluşturacağız. Ben burada daha önce bir renk oluşturmuşum. Mavi isimli bir renk oluşturmuşum.
Ee, burası gündüz modu. Bir de gece modu olacak. Bunun için de values'e sağ tıkladım. Buradan new values resource file. Şuraya values kısa çizgi night yazmamız gerekecek. File name de colors olacak. Şöyle OK dedim ve buraya gece modu dosyası da geldi. Şimdi şuradaki renkleri alıp şuraya yapıştıracağım. Benim ihtiyacım olan şu. Gece modunda bu mavi rengin yeşil olmasını istiyorum mesela örneğin. Böyle bir şey isteyebiliriz. Tabi uygulamalarda böyle bir şey çok hoş olmaz, böyle keskin geçişler, ama biz burada e, mantığı kavramaya çalışıyoruz. O yüzden bizim için sıkıntı değil. Şimdi şurada bu rengi çağırmak için şöyle color resource r nokta color, yanlış bir şey yazdım. R nokta color nokta mavi demem yeterli. Yine şunu da oradan alalım. R nokta color nokta white. Ee, şunu yapalım bir de burada white gece modunda siyaha dönsün. Böyle bir şey yapalım. Tamam, siyah yaptık. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Gece modu olduğunda şurası çalışacak. Gündüz modunda da şurası çalışacak. Şunları kapatalım. Bakın gece modunda ne vermiştik? Yeşil vermiştik ve siyah vermiştik. Bakın bar yeşil oldu. Yazı siyah oldu. Şuradan hemen gündüz moduna geçelim. Evet, gündüz modunda ne vermiştik? Mavi ve beyaz vermiştik. Burası da hemen mavi ve beyaza döndü. Şimdi hazır renk değişimlerine girmişken şu üstteki durum çubuğunun rengini değiştirmeyi de görelim. Ve ardından bu top bar'a e, buton eklemeyi göreceğiz. Renk değişimlerini bir bitirelim. Şurada temaya geleceğiz. Buradan e, şurayı değiştireceğiz. Şimdi burada bir değişkene verebiliriz rengimizi. Status color diyeceğim. Eşit. Şurada hazır renklerden alacağım. Color hangisiydi? Şuydu. Nokta. İşte ne verebiliriz? Kırmızı verebiliriz. Şuradan şunu silip az önce tanımladığım değişkeni verebilirim. Şöyle çalıştıralım. Evet, gördüğümüz gibi buradaki durum çubuğu kırmızı oldu. Ama gece moduna geçtiğimde yine kırmızı olacak. Çünkü gece modundaki değişikliği buraya vermedik. Onun için de e, şunları, şuradaki yapıları kullanmak daha mantıklı. Böyle direkt kullanmaktansa e, ne yapalım?
Şöyle, hatta şeyden alabiliyor muyuz burada? Color Resource'tan da alabiliriz aslında. R nokta color nokta, şu R buraya gelmedi herhalde. Evet, burada bunu kullanamıyoruz. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuraya vereceğiz. Burada primary'yi mesela verebiliriz. Şuradan bu primary'lerin rengini değiştirip e, mesela purple kırkı kullanmış burada. Bu purple kırkı şuradan şöyle dört yüz yapacağım bunu. Şurada rengi de değişik bir şey koyacağım. Ne koyayım? Kırmızı koyayım mesela. Ee, gece modunda da purple sekseni kullanmış. Purple seksen nasıl bir şey? Tamam, bu kalabilir. Biz değişikliği görmek istiyoruz zaten. Şuraya dört yüzü vereceğim. Şimdi gündüz modu olduğunda şuradaki renkler çalışıyor. Gece modu olduğunda şuradaki renkler çalışıyor. Ee, tabii bu primary sadece şeyin rengini değiştirmiyor. E, tab barın rengini değiştirmiyor. Ekrandaki butonların vesaire onların rengini de, yani varsayılan renklerini buradan alıyor. Şuradan color scheme'yi kullanacağız. Nokta primary diyeceğiz. Burada dinamik renk şeysi yapıyor. Dinamik renk kontrolü Android on iki ve üstü sürümlerde geçerli. Benim emülatörüm Android on üç. O yüzden bunu kapatacağım. Dinamike dönmesini istemiyorum rengin. Çünkü rengi bayağı bir değiştiriyor. Ee, bunu da kapattık. Şimdi uygulamayı çalıştırıp görebiliriz. Evet, gece modunda buradaki renk, yani şu purple seksen çalıştı. Şöyle gündüz moduna geçelim hemen. Gündüz moduna geçtiğimizde de bizim verdiğimiz renk çalışmış oldu. Bunu da öğrendiğimize göre e, aksiyon eklemeye görelim top bar'a. Yine şuraya geleceğim. Şöyle şuraya bir virgül koyacağım. Neydi? Aksiyon oluşturacağız. Burada e, ikon buton kullanacağım ben. Hatta text de koyalım. Text işte tıkla yazsın. Tabii tıklanma vermek için burada modifier kullanacağız. Modifier nokta clickable özelliğini kullanacağız. Tıklandığında log'a mesaj bastıralım. No, log nokta d işte ne diyelim, tıklandı şeklinde bir e, anahtar kelime koyalım. Mesajda da text'te tıklandı yazdırsın. Bir de burada bir tane ikon buton oluşturacağım. Şöyle ikon buton oluşturacağım. On click'inde yine log mesajı vereceğiz.
Bunu buradan kopyalayıp şuraya yapıştırabilirim. Burada text'te değil de ikona tıklandı yazsın. Ee, bir de burada bir ikon şeysi oluşturacağız. İkon vereceğiz bu butona. Ee, ikonu vermeden önce şurada Gradle Scripts'e şu kütüphaneyi eklemeniz gerekir. Ee, yoruma yazarım bunu veya videonun açıklama kısmına. Bu kütüphane sayesinde ikonlara buradan ulaşacağız. Şöyle ikon diyeceğim. Content description boş kalacak. Şu painter'ı şuradan sileceğim. Buraya icons nokta filled nokta ikonların yüklemesini bekliyorum. Buradan istediğim ikonu vereceğim. Ne ikonu verebiliriz? Image olsun. Şimdi e, uygulamayı çalıştıralım. Evet, uygulamamız çalıştı. Buraya e, butonlarımız geldi. Şimdi logo açalım. Şu mesajı kopyalayıp şuradan loga filtreleme yapalım. Pixel sekizi kullanıyoruz. Şöyle yapıştırdım buraya. Şuradan buna tıkladım yazıya. Text'e tıklandı şeklinde bana mesajı bastırdı. Butona tıkladım. İkona tıklandı şeklinde mesajı bastırdı. Bu şekilde buraya da bu ikonları e, koyabilirsiniz. E, başka e, ne gösterebiliriz? Şeyi gösterebilirim. Şu content'ten bahsedelim biraz. Şimdi bu content şu ekrandaki beyaz kısmı temsil ediyor. E, top bar'da şurayı temsil ediyor. Şimdi bu content'te bir it döndürüyor bize. Bakın bu it'i şurada kullanacağız. Bu ekranda bir column vesaire kullanacağız illaki. Burada modifier nokta padding deyip buradan aldığımız it'i buraya vereceğiz. Ee, bu it bize şu top bar'ın genişliğini döndürüyor. Eğer ben bu it'i buraya vermezsem bu column'ın içerisinde oluşturduğum yapılar bu barın altında kalabilir ve dolayısıyla gözükmeyebilir. Ee, o yüzden buraya bu it'i vermemiz önemli, böyle bir durum yaşamamak için. Bundan da bahsettikten sonra şu yazının altına bir ne bileyim alt başlık gibisinden bir yazı koymak isteyebiliriz. Bunun için de şurada bir column yapısı oluşturabiliriz. Column'lar alt alta sıralıyordu bildiğiniz gibi. İşte bunun şeyini de daha küçük verebiliriz. Font size işte on nokta S P diyebiliriz. S P'si de kırmızı yazı yanıyorsa üstüne gelip alt enter yaparak getirirsiniz. Şöyle alt başlık yazalım ve tekrardan çalıştıralım.
Evet, gördüğümüz şekilde buraya alt başlık yazısı da gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Jetpack Compose'da Top App Bar kullanımı genel olarak bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.